Tamam. Şu an kaydımız başladı. Hocam hoş geldiniz ve tüm dinleyici arkadaşlarımız da hoş geldi. Bugün Ramazan Erdem hocamız güzel bir konuya değinecek. Neden dışarı çıkıyoruz? Gerçi çıkamıyoruz artık <laughs> ama hocamız sağ olsun bizi kırmadı.
<laughs>
Bugün bu konuya değinecek. Ben Ramazan hocamızı zaten herkes tanıyor. Yine de sözü Ramazan hocamıza bırakıyorum. Hocam hoş geldiniz tekrar.
Evet, iyi akşamlar değerli hocalarım, kıymetli arkadaşlar. Mustafa Zihni Hocam'ın yenilikçi fikirleriyle artık <laughs> dijital ortamlarda buluşmaya başladık. Biz de esinlenerek yine dijital seminerler yapacağız önümüzdeki zamanlarda.
İnşallah.
Şimdi bugünkü konu neden evde kalmıyoruz konusu. Aslında şimdi kalıyoruz ama bu kalış ya da kalmayışın arka planını açıklamak için herhalde hocam bizi davet etti bir yazı üzerine. Bununla ilgili size kısaca bilgi vereceğim ben. Şimdi önce bir genel çerçeve çizelim. Dünya artık bir korona fırtınasıyla yanıp kavruluyor diyelim. Kaos teorisi çerçevesinden baktığımız zaman Çin'de bir yarasa kanat çırpar diyelim. Biz nazik kullanalım. Aslında kanat çırpmamış ama kanat çırpar, bütün dünyada fırtına olur diye kelebek etkisini belki söyleyebiliriz burada. Tabii ki tüm dünyada ve Türkiye'de koronavirüslü günler başladı biliyorsunuz. Şu an dünyada 1.250.000'e yaklaşık korona vakası resmi olarak tespit edilmiş vaziyette. Bunun işte üçte biri neredeyse Amerika Birleşik Devletleri'nde 320 binler civarıydı en son. John Hopkins Üniversitesi'nin web sayfasından izliyorum ben. Oradaki bütün Dünya Sağlık Örgütü'nden veriler alarak güzel grafikler falan çiziyorlar. Türkiye'de biraz önce herhalde bakanlık açıkladı zannedersem. Bugün de 3000 civarı vaka var, yeni vaka. 27 bin civarı Türkiye'de koronavirüs vakası resmi olarak tespit edilmiş vaziyette. Tabii buradaki biz sağlık yönetimci de olduğumuz için bununla ilgili de bir makale çalışması yaptık. Birkaç makale planlaması da yaptık. Biraz işin sağlık ve yönetim boyutuyla da ilgili olarak Türkiye'nin bu noktada nereye doğru evrileceğini önümüzdeki zamanları göreceğiz. Ama biz biraz daha hazırlıklı olduğumuzu düşünüyoruz diğer ülkelere göre. Bundan dolayı vaka sayısının artışı ve azalışından çok daha çok ölüm vakası, koronavirüsten dolayı ölüm vaka sayısı üzerinden belki sağlık sistemlerinin performansını değerlendirmek daha doğru olacaktır. Ama şu an yangının tam ortasındayız, sıcak günlerdeyiz. Türkiye'de de en üst noktalarda olduğu günler herhalde. Birkaç belki bir hafta falan öyle gidebilir. Daha sağlıklı değerlendirmek için bu fırtınanın geçmesini beklememiz gerekiyor.
Şimdi sürecin yönetimiyle ilgili baktığımız zaman tabii ki uzmanlar çoğaldı. Herkes koronavirüsle ilgili bir şeyler söylüyor. Tabii ki olay sadece tıbbi bir olay olmadığı için işin sosyoekonomik, psikolojik çok farklı boyutlar olduğu için ister istemez herkes bu konuda bir konuşma ihtiyacı da hissediyor. Bizim de hissettiğimiz gibi diyelim. Her kafadan bir ses çıkıyor. Tıpçıların ilk başlardaki farklı varsayımları vardı. İşte bir kısmı kelle paçayla bu iş gelir geçer diyenler oldu. Bir tanesi Türklerin genetiği bu virüse müsait değil, bize hiçbir şey olmaz, teğet geçer diye varsayım ileri sürenler oldu ama şu an <laughs> onlar biraz geri planda, Türkiye'ye de hızlı bir şekilde girmiş vaziyette. Dediğim gibi şu an 30 bine yakın yaklaşmakta olan bir resmi vakamız var ve gerçekten de bizi yakın derecede tehdit ediyor. Bu uzmanların ya da resmi otoritelerin açıklamalarından görüyoruz ki bu konuya ilişkin en güzel tedbir aslında sosyal izolasyon dediğimiz evde kalma çağrıları. Bu konuda herkes hemfikir. Yani bu virüs temas yoluyla bulaşıyor. Bundan dolayı da insanların birbirlerinden uzak durması gerekiyor. Bu yüzden de evde kalmamız gerekiyor. Türkiye'de bu konuyla ilgili ilk vaka biliyorsunuz resmi olarak <clears throat> 11 Mart'ta görüldü biliyorsunuz. 11 Mart'ta açıklandı diyelim. Tabii ki önce vaka olmadığı anlamına gelmiyor bu. Resmi olarak tespit edilmiş ve ilan edilmiş vaka ilk 11 Mart'ta. Tabii ki vakanın girişiyle beraber hızlıca tedbirler alındı. Hemen 2 gün sonra zannedersem okullar tatil edildi. İşte üniversitelere ara verildi filan. Tabii ki o akşam bir cuma akşamıydı bir veya perşembe akşamı olabilir. <laughs> Okullar tatil edildi. Perşembe akşamıydı. Hızlı bir bilgi akışı oldu. Öğrenciler otogara yüklendi. Öğrenciler bize ulaşıyor. Biz işte hocalarımıza, İlker Hoca'ya, Murat Ali Dulupçu Hocama falan ulaşmaya çalışıyoruz. O zaman Murat Ali Dulupçu Hocam da buradayken demişti ki koronavirüs şu an otogarda. <laughs> Burası bir kalabalık, 5000 kişi var en az falan diyordu. Ben de çocuğu Ankara'ya mı gönderiyorum, Ankara'dan mı alıyorum? Tamam hocam neydi onu hatırlıyor musunuz? <laughs> Evet hocamın mikrofonu kapalı herhalde. Sesini duyamıyorum.
Ben de bilet almaya çalışıyordum hocam. Ankara'dan Isparta'ya.
Ha, siz Ankara'dan dönüyordunuz öyle mi hocam?
Hayır, Ankara'dan bilet alayım diye dönüş bileti.
Ha, Ankara'dan, tamam, buradan bilet alıyorsunuz ama Ankara'dan çocuk için Isparta'ya bilet alıyordunuz.
Isparta'ya. Alamadım.
Evet, tabii ki <laughs> yani okulların tatil edilmesinin amacı daha çok Sosyal izolasyon için işte insanlar biraz sokakları boşalsınlar, teması azalsınlar diye yapıldı ama otogarlarda gerçekten iyi bir etkileşim oldu. İnsanlar üst üsteydi. İşte online bilet siteleri çöktü falan. Herkes otogarlara fiziksel olarak bilet almaya hücum etti. Ve buradan şunu çıkarabiliriz. Yani sokağa çıkmamak önemli. Bu hala vurgulanıyor. Hatta Sağlık Bakanı her tweet attığı zaman diyor ki işte sosyal izolasyon önemli, teması keselim, evde kalalım. Evde kaldık mı? Kalmadık. İlk başlarda kalınmadı yani. İlk 16 Mart pazartesi günden itibaren düşünelim. İlk hafta baktığımız zaman işte artık okullar tatil edilmiş, üniversiteler ara verilmiş. Ama insanlar sokağa çıkıyor muydu? Çıkıyordu. Yani çok böyle bir bakanlığın ya da resmi otoritelerin açıklamaları çok bir etki yapmadı gibi geldi. İnsanlar normal işlerine devam ediyorlardı. Galata Köprüsü üzerinde balık tutanlar yine yoğunluklu, işte pazarlar, caddeler, kahvehaneler filan. Evde kalmadık yani. Bu birinci aşama. Yani evde kalmadığımız zamanların <laughs> durumu bu. Evde kalın denilmesine rağmen evde kalınmadı. Daha sonra aşamalı olarak bir sosyal kısıtlamalar getirildi. İşte birinci aşamada zannedersem 65 yaş ve üzeri kişilerin sokağa çıkması engellendi, yasaklandı yani. Çıkanlara cezalar falan yazılmaya başlandı. Tabii bu ayrı bir toplumsal felç durumunu ortaya koydu. İşte yaşlılara yönelik bir damgalama ve onlara yönelik işte uygun olmayan şakaların yapıldığı, videoların çekildiği, paylaşım sitelerine bunlar atıldı filan. Arkasından bu bir engelledi biraz. Yani tamam yaşlılar yasağa kısmen de olsa belki uydular. Çünkü ceza vardı işin arka planında. Arkasından şehirler arası otobüs yolculukları zannedersem izne bağlandı. Tam bu aşamaları tam hatırlamıyorum ama yani bunlar peş peşe yapıldı. En son şehirler arası giriş çıkışlar kontrol edildi ve dün veya bir önceki gün olabilir. 20 yaş ve altındaki kişiler de sokağa çıkma yasağı kabul edilen kişiler arasına alındı. Ve ben bugün sokağa çıktım. Hem 65 yaşın altında hem de 20 yaşın üstünde birisi olarak kontrollü bir şekilde sokağa çıktım. Arabayla şehri de dolaştım. Bu söyleşiye de veri olsun diye. Sokağa çıkmıyor insanlar artık. Yani sokağa çıkış biraz kontrol edilmiş. Pazara uğradım. Pazarın kenarında zabıtalar vardı. İşte maskesiz içeri alınmıyordu. Mesafeler açılmıştı biraz. Eski yoğunluklar yoktu. Markete uğradım. Maskesiz içeri alınmıyor. Ben de maske taktım ilk defa bugün.
Yani biraz sokağa çıkma olayı sanki tutmuş gibi şimdi. Yani başta sokağa çıkmayın denildiği halde insanlar çıktılar ve sonra aşamalı olarak çıkmadılar. Ben bunu nasıl analiz edebilirim diye geçen hafta bir yazı yazmıştım. Bu yazıya ilham olarak da ahlak bilimci Lawrence Kohlberg diye bir Amerikalı psikolog var. Kohlberg meşhurdur. Kendisinin ben birkaç çalışmasını da teorisinden esinlenerek birkaç çalışmada yaptım. O ahlak gelişim aşamaları var. Onun 6 aşamalı bir ahlaki gelişim çizgisi var. Bir piramidi var. O piramidin üzerinden analiz etmeye çalışmıştım bu sokağa çıkma işini ve evde kalma işini. Şimdi bir ekrana piramidi getireyim de onun üzerinden anlatayım. Şu an ekrana görünüyor değil mi hocam? Mustafa hocam ekran görünüyor değil mi? Zihni hocam.
Hocam görüyoruz.
Ha tamam. Tam basit olarak bu dursun, bunun üzerinden açıklamaya çalışayım. Şimdi Kohlberg ahlaki gelişim olarak 6 aşamalı bir ahlaki gelişim çizgisi ortaya koyuyor. En alt aşama itaat ve ceza eğilimi ve onun üzerine devam ediyor. İşte saf çıkarcı eğilim, kişiler arası uyum eğilimi, kanun ve düzen eğilimi, sosyal sözleşme eğilimi, evrensel ahlak eğilimi olarak 6 aşamalı bir ahlaki gelişim çizgisi var. Tabii bu çocukların ahlaki tutum geliştirmedeki aşamalar üzerine temellenmiş ancak bütün insanların ahlaki gelişimleri bu seviyelerden herhangi bir yerde olabiliyor. Mesela insanlar genellikle yaş aldıkça diyelim ahlaki gelişimin üst aşamalarına doğru tırmanabiliyorlar ama bazen işte 60 yaşındaki biri itaat ve ceza aşamasında kalabiliyor. Ya da 20 yaşındaki bir genç işte üst noktalara çıkabiliyor bu ahlaki gelişimle ilgili olarak. Kohlberg burada niyete bakıyor tamamen. Yani yapılan eylemin sonucuna değil de niyete bakıyor. Bununla ilgili yaptığı bir deneysel çalışma var. Şöyle, işte bir varsayım ileri sürüyor. Diyor ki işte Heinz'ın karısı rahatsız, kanser hastalığına yakalanmış. İlacı var fakat ilacı alacak parası yok. Bunu eczaneden çalsa ne olur? Soru bu. Yani bunu sorarak analiz etmeye çalışıyor.
Yani çalabilir, çalmayabilir cevaplarından çok bunun gerekçesine bakarak hangi ahlaki gelişim düzeyinde olduğunu yorumlamaya çalışıyor. Yani burada çalmak ya da çalmamak değil. Mesela böyle bir ilacın çalınıp çalınmaması tek başına bir anlam ifade etmiyor. Hangi gerekçeyle çalındığı ya da hangi gerekçeyle çalınmadığına bakılarak o ahlaki gelişme aşamalarından bir tanesine dahil ediyor. Türkiye'de var bu Kohlberg'in araştırmaları içerisinde farklı kültürler üzerinden araştırma yaparak bunu ortaya koymuş. Şimdi itaat ve ceza eğilimi ahlaki gelişimin en alt düzey olarak karşımıza çıkıyor. Yani buraya baktığımız zaman itaat gelişimine bununla ilgili bir görselim daha vardı. Evet, yani bu birinci aşama itaat ve ceza eğilimi. Eğer ceza yoksa, bu işin önünde sonunda ceza olmuyorsa ben dışarı çıkarım ya da çıkmam mantığı ya da işte bu eylemi yaparım. Daha çok gerekçe itaat etmek ya da ceza almak ya da ödül almakla açıklanıyor. Bu ilk çocukluk aşaması da olarak düşünülebilir buraya. Yani çocuk bunun sonucunda, yaptığı eylemin sonucunda ceza mı alacak, ödül mü alacak buna bakıyor. Eğer ödül alacaksa yapıyor, ceza alacaksa yapmıyor gibi düşünebiliriz. Saf çıkarcı eğilimde benim buradan menfaatim ne diye bakılıyor. Yani gerekçe daha çok niyet, niyeti ortaya koyan gerekçe. Ya ben sokağa çıkmazsam ne olacak, çıkarsam ne olacak, menfaatim ne diye bakılıyor. Mesela burada sokağa çıkmayan birisi şöyle düşünebilir. Ya sokak tehlikeli, başka insanların öldüğü umurumda değil ama bana bulaşmasın diyorsa ve bundan dolayı sokağa çıkmıyorsa bu aşamaya girmiş oluyor. Kişiler arası uyum eğilimi de işte insanlar beni kötü görmesinler, iyi çocuk bilsinler, benim iyi bir insan olduğumu zannetsinler, aramız bozulmasın, insanlarla ilişkilerimiz bozulmasın eğilimi. Kanun ve düzen eğilimi de kanunlar bu konuda ne diyor? Acaba işte Türk Ceza Kanunu'nun şu maddesi sokağa çıkmayla ilgili bana neyi öngörür? Kanunlara uymak lazım. Çünkü düzen önemli. Kanunlar toplumu bir arada tutan kurallardır filan diye düşünülüyor. Bunlara atıf yapılarak eğer bir eylem yapılıyor ya da yapılmıyor. Sosyal sözleşme de kanundan daha üst bir düzeyde yer alan işte toplum, beraber yaşıyoruz, insanız, insan sosyal bir varlıktır. Beraber yaşamak durumundayız. Benim başkalarının düzenini bozmam, onların da benim düzenimi bu bozmama sebep olur. Bu karşılıklı çatışma olur, problem olur. O yüzden düzeni, sosyal düzeni bozmayalım mantığıyla hareket edilen aşama.
Evrensel ahlak Kohlberg'in en üst düzey ahlakı aşama olarak öngördüğü yer. Doğru ya da yanlış üzerinden yapılan bir şey. Ya bu iş yanlışsa yanlıştır kardeşim. Ya, doğruysa yaparım, yanlışsa yapmam aşaması. Bazen bu evrensel ahlak kanun düzenle bile çatışabilir. Mesela biraz önceki verdiğimiz örnekte eczaneden ilaç çalma örneğinde İbrahim Atilla Acar hocamı da yeni fark ettim. Hocam size de merhabalar. <laughs> Acar Hoca yazıyordu ama sizin olduğunuzu <laughs> yeni fark ettim. Burada mesela eczaneden ilaç çalıyor. Kişi diyor ki kardeşim ben çalarım ilacı. Neden? İnsan hayatı çok değerlidir. Burada bir insan var. İnsanı yaşatmak bence bütün kuralların üstünde bir şeydir diyerek çalmışsa mesela evrensel ahlak diye olarak o düzeydeki bir gerekçeyle açıkladığı için o düzeyi yansıtıyor. Veya çalmazsa da şöyle diyebilir. Kardeşim tamam karım hasta ölecek ama çalmak da kötüdür. Yani burada kendi menfaatimi düşünmemem gerekiyor. Çalmak bir fiil olarak kötü bir şeydir. Herkes çalarsa ne olur diye düşünerek belki böyle bir evrensel ahlak düzeyi ortaya koymuş oluyor. Kohlberg'in bu teorisi, bu çatısı bütün insanların ulaşabileceği noktada, yani genellikle toplumun ne kadar evrensel ahlak düzeyine ulaşır noktasında Kohlberg bütün toplumlarda evrensel ahlak düzeyine ulaşma oranının %10, %5, %10 arası olabileceği varsayımından hareket ediyor. Yani işte Türk toplumu diyelim ya da Rus toplumu deyin ya da başka toplumlar deyin, evrensel ahlak düzeyi işte toplumun yüzde şu kadar ancak bu kadar olabilir diye. Daha sonra Kohlberg bu piramidin üzerine bir yedinci düzeyi daha eklemiş sonraki çalışmalarında. Kohlberg zannedersem 80-90 o yıllarda ölmüş, hayatını kaybetmiş. Oraya daha çok metafizik bir boyut eklemiş. Yani burada insan olmanın üzerinde bazı değerler olabileceğini dinle, metafizikle bağlantılı bir açıkladığı durum da var. Oraya girmiyoruz ama Kohlberg'in varsayımına göre, teorisine göre insanlar genellikle 3. ve 4. aşamaya yığılmış vaziyette oluyorlar. Yani insanların evrensel ahlakı %5, %10 diyelim. Bir alt aşamayı %15 yapalım. Genellikle kanun, düzen, kişiler arası uyum eğiliminin bütün toplumlarda bir yığılma olduğunu, insanların genellikle bu aşamaya kadar çıktıklarını ama hala toplum içerisinde itaat ve ceza eğilimi, saf çıkarcı eğilime sahip insanların da olduğunu söylüyor. Yani şu orta şişkin üçüncü ve dördüncü aşama yoğunlukta Yukarısı azınlıkta, aşağısı da biraz azınlıkta gibi düşünebiliriz. Gelişmiş ülkelerin nüfus piramidine de benzetebiliriz bu. Burada sanki böyle yukarı doğru gidince azalma gibi görünüyor ama Kohlberg'in teorisi bu. Bundan hareketle şimdi sokağa çıkma veya çıkmama durumunu yorumladığımız zaman şöyle düşündüm ben. Birinci aşama mesela, birinci aşamadaki insanlar şöyle düşünüyorlar. Dışarı çıkınca ceza yazılmıyor. Evde kalınca ödül de yok. Bana para veren yok evde kaldığım için. Ben bu yüzden çıkıyorum. Ceza yazılırsa çıkmam deniyor. Ki birinci aşamayı düşünelim. Cezanın olmadığı aşamalarda gerçekten de sokağa çıkanlar vardı. Bir de şöyle düşünelim. Birinci aşamada, yani henüz cezanın ve kısıtlamanın devlet tarafından yapılmadığı aşamada insanların bir kısmı evde kaldılar gerçekten. Yani bu kurallara uyanlar oldu. Hatta çatışma nedeni de oldu. Herkes kardeşim biz evde kalıyoruz ama işte sokağa bakın. İşte Galata Köprüsü'nü görmediniz mi? Ben evde kalıyorum ama insanlar pazarda dolaşıyorlar. Çünkü insanlar bu altı aşamanın herhangi bir kategorisinde olabiliyorlar. Herkes farklı gerekçelerle farklı bir şey yapıyor. Hal böyle olunca da diğer insanları, <laughs> kendi standardında olmayan diğer insanları bu şekilde itham edebiliyorduk. Birinci aşamada gerçekten, yani ilk aşama diyelim, yani şöyle biraz önceki gelişim aşamasına baktığımız zaman ilk aşama henüz cezanın ve devlet tarafından kısıtlamanın olmadığı, sadece uzmanların doğru evde kalmaktır, sosyal izolasyondur, temastan kaçınmaktır dediği aşama. O zaman şöyleydi işte, birinci aşamadaki insanlar dışarı çıkınca ceza yazılmıyor nasıl olsa. Hoca yani öyle diyorlar ama ben dışarı çıkarım diyebiliyor. İtaat ve ceza eğilimindeki insanlar. İkinci aşama, ben kendi çıkarıma bakarım, yapacaklarım var, kendimi düşünürüm, ona göre çıkarım ya da çıkmam. Yani kendi menfaatim çerçevesinde olayı değerlendiririm. Üçüncü aşamadaki insanlar da ilk şeyde ceza olmadan önce etrafındakiler ayıp olur. Şimdi beni çarşıda, pazarda birileri görür. Kimse çıkmayacaksa ben de çıkmayayım. Onlar çağırırsa da gideyim. Etrafımdakiler beni kötü bilmesinler aşaması. Dördüncü aşama kanunlar, kurallar önemli. Ona uymak lazım aşaması. Beşinci aşama toplumsal işleyişe zarar vermemek lazım. Ben uymazsam başkaları da uymaz. Bundan ben dahil herkes zarar görür. Virüs hepimize bulaşır. Toplum olarak zarar görürüz sosyal olarak. Beşinci aşamada dışarı çıkmanın başkaları için de kendim için de yanlış olacağını düşünüyorum. Doğru olan neyse onu yaparım ya da yapmam gerekir. Yani burada tabii ki çıkmama üzerinden yorumladık ama altıncı aşamadaki birisi şöyle diyerek de çıkabilir. Dışarıda yardıma muhtaç insanlar var. Çalışması gereken insanlar var. Ben bu gerekçeyle sokağa çıkıyorum ve insanlara yardım ediyorum diyorsa yine altıncı aşamada olabilir.
Tabii ki burada çıkıyor çıkmıyor olayında işin ekonomik tarafını hocalarımız daha iyi takdir edeceklerdir. İşin tabii ki çalışmak zorunda olan, çıkmadığı takdirde, işe gitmediği takdirde işten atılacak durumda olanlar, mutlaka evine ekmek götürmek durumunda olup sokağa çıkmak durumunda olanlar var. Onları ayrı tutuyorum. Yani orada da bir niyet var. İnsan yaşamı var diye düşünüyoruz. Ama genel olarak insanların kurallara uyma ya da uymama ya da işte bir doğruyu yapma ya da yapmama gerekçesi neyse ahlaki gelişimin bu aşamalarından bir tanesine giriyor. Bu tabii ki Kohlberg daha sonraki ahlak kuramcıları tarafından çok eleştirilmiş. Yani çok somut değil, tam olarak ölçülemiyor, dışarıdan tam olarak değerlendirilemiyor diye. Ama insanlar burada kendilerini belki değerlendirebilirler. Yani ben çıkmadım ama şunun için çıkmadım, çıktım ama şunun için çıktım diyerek kendilerini belki Kohlberg'in penceresinden bir ahlaki gelişim aşaması olarak kendilerini nerede gördüklerini değerlendirilebilir diye düşünebiliriz. Benim daha önceki yazdığım yazı bunun üzerineydi. Bunu da şöyle bir fıkrayla açıklamıştım ama onu da anlatayım. Yani hangi aşamada olduğunu anlatmak için. Temel kırmızı ışıkta geçiyor. Geçer geçmez polis durduruyor tabii ki. Kameranın olmadığı zamanları düşünelim. Polis diyor ki Temel'e, kırmızı ışıkta geçtin diyor. Görmedin mi ışığı diyor. Temel de diyor ki ışığı gördüm ama seni görmedim diyor. Yani polisi görmedim diyor. Polisi görmüş olsaydı ne olacaktı? Polisi görünce ceza riski var. Haliyle birinci aşamanın ahlaki derecesini ortaya koymuş oluyor. Burada bir de insanlarda şöyle bir şey de var. Belki bu Kohlberg'in bu aşamasının hangisine giriyor ama ben bu yazıyı yazarken aklıma geldiği için sizinle de paylaşmak istiyorum. Bazı insanlarda yasağa karşı reaksiyon gösterme davranışı var. Bu erken gelişim aşamalarında çocuklarda daha çok olur. Mesela şunu yapma derseniz zaten yapmayacak olsa bile onu yapma dedikten sonra o çocuk onu yapmanın cazibesine kapılır ve onu yapmak ister normalde. Bu da genellikle birinci aşamayı gösteriyor aslında. Yani itaat etmeme aşaması. Normalde şunu yapma deyince yapmayacak ama zaten kendi haline bırakılırsa yapmayacak ama diyelim. Sen şunu yapma deyince o ilgisini çekiyor. Sana karşı gelmenin bir cazibesini kullanarak orada şöyle olsaydı mesela aklıma yani buradan geldi. İnsanlara kardeşim virüs yayılıyor. Ne kadar hızlı yayılırsa o kadar işimiz iyi gidecek. O yüzden herkes sokağa çıksın diye bir doğru otoriteden bir emir gelseydi insanlar bu sefer sokağa çıkar mıydı? Ya da bazı insanlar yok kardeşim ben bu sefer çıkmıyorum. Çıkınca ne olacak ki falan derler miydi bilmiyorum. Bununla ilgili anlatmak istediğim asıl biraz somutlaştırmak için adına şöyle bir şey söyleyeyim.
Zengin bir adamın yazlığı varmış. Yazlığında emekliliğin keyfini sürmek isterken her sabah saat 5-6 gibi bir tane koyun geçermiş oradan. Koyun sürüsü. Çoban adamın evinin yanından geçermiş. Tabii sürüde de bizim çıngıraklar var koyunlarda. Onun sesiyle bir gürültü oluşuyor. Adamın keyfi kaçıyormuş. Çobana demiş ki kardeşim buradan geçme demiş ya. Ben rahatsız söylüyorum. Sabah sabah beni uyandırıyorsun. Buradan geçme demiş. Yok, çoban bunu deyince daha da inada binmiş. Ya koyunlarımı otlatacağım işte. Ben buradan geçmek zorundayım. Adam bundan rahatsız olmuş. Başka birisine bu yazlığı satmış. Satarken de demiş ki yalnız bir yazlığın problemi var. Ben şundan dolayı satıyorum. Buradan her sabah bir tane adam, şu karşı yaylanın adamı buradan geçiyor. Sabah 6'da koyun sürüsü buradan geçince beni uyandırıyor. O yüzden satıyorum demiş. Adam da demiş ki tamam ben bunun bir hal çaresine bakarım demiş. Herhalde bu ahlaki gelişim aşamalarını çözmüş bir adam olabilir bu ikinci adam. İlk aldığı zaman çobana demiş ki kardeşim ben bu malikaneyi yeni aldım. Sabah da erken kalkmam gerekiyor. Sen buradan geçerken ben sabah olduğunu biliyorum. Beni kaldırıyorsun. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum sana. Bunun karşılığı olarak her gün kaldırdığının bedeli olarak sana şu kayanın altına işte 25 lira koyacağım. Bunu alacaksın. Diyor. Çoban da zaten yaptığı bir iş. Bundan memnun oluyor. Bir hafta 10 gün adam dediğini yapıyor. Her gün o kayanın altına parayı koyuyor. Çoban da alıyor. Sonra adam diyor ki artık şu an adamı dönüştürmenin aşaması zamanı geldi. Parayı koymuyor bir gün. Çoban bir gün geçiyor, bakıyor ki para yok. Ondan sonra neyse diyor, unutmuştur falan diyor. Ertesi gün gidiyor, yine yok. Bir sonraki gün yine yok. Diyor ki ya böyle bir beleş iş olur mu kardeşim? Ben bundan sonra koyunları buradan geçirmiyorum. Gidiyorum başka yerden geçireceğim bundan sonra. Diyor ve adam bu şekilde <laughs> çobandan kurtulmuş oluyor diyelim. Evet, benim genel olarak bu Kohlberg'in perspektifinden evde kal ya da kalmama durumuna dair anlatacağım konu bu kadardı. Eğer sorular oluyor mu bilmiyorum Zihin Hocam formatta ama
Hocam çok soru oluyor normalde.
ya da katkı yapacaklar oluyor.
5 dakika süremiz kaldı. Bilmiyorum kaç soru alabiliriz. Sonrasında sistem kapatacağız mecburen. Ben bir tane çok hızlı soru sorayım.
Evet.
Şu anda ezan okunuyor. Ezandan sonra edilen dualar ve buna bağlı olarak çıkmama durumu 7. aşamaya mı denk geliyor?
<laughs> Hocam zor bir soru.
Pas geçtiğimiz 7. aşama.
İşin bu boyutu çok tartışmalı. Gerçekten hani dua tartışması gerçekten yaşanıyor. Dünyada da yaşanıyor. Türkiye'de de tartışmalı bir alan. İşte ben Amerikan hastanelerinde toplu dua ayinleri görüyoruz. İşte Avrupa'da ezanların okunduğuna dair görseller paylaşılıyor. Ama bir taraftan da işte imamlara gerek yokmuş, camiler kapatıldı, bir şey olmadı ama bak doktorlara ihtiyaç varmış şeklinde içeriden de gelen şeyler var, sesler var diyelim. Bu boyut farklı bir boyut, inanç boyutu tabii ki. Bunun değerlendirmesine bize düşmez. Bizim alanımızın dışında bir şey ama tabii ki ben manevi gücün her zaman her konuda etkili olduğuna inanan birisi olarak <laughs> ezanlar sonrasında dua etmeye devam edelim. Belki bu 7. aşama olabilir. O şeyi yeni fark ettim. Yani yazı yazarken ben Kohlberg'e tekrar bakma ihtiyacı hissettim. 6 aşamalı olarak daha önce ben bununla ilgili bir bildiri yazmıştım. Bir 10-15 sene oldu herhalde. Ama 7. aşamasını o zaman fark ettim. Yani metafizik alemdeki insanlardan falan bahsediyor. Yani o aleme geçmiş insanlardan. Kendisi Yahudi, Kohlberg'in Amerikalı Yahudi kökenli bir aileden geliyor. Öyle bir boyutla mı kurdu onu tam bilmiyorum. Yani oraya çok fazla girmeden 7. boyut <laughs> olabilir diye.
Çok teşekkür ediyorum. Soru çok hızlı, belki bir tane alabiliriz. Ondan sonra sistem kapanacak. Var mı arkadaşlar sormak isteyen? Herhalde arkadaşlar da çok fazla sizi yormak istemiyorlar.
Estağfurullah.
Çok güzel bir sohbetti. Keşke daha uzun tutabilseydik ama Murat hocamız gülüyor herhalde. Bundan sonra bize böyle bir sistem alırsa daha uzun sohbetler de yapabiliriz.
Evet.
Değil mi Murat Hocam? Kapanış yapmak ister misiniz?
Estağfurullah. Yok, yeter ki böyle sohbetlerimiz her zaman olsun. Bir çözüm üretiriz inşallah.
Çok teşekkürler. O zaman katılan herkese ben çok teşekkür ediyorum. Bir salı akşamı Akdeniz Üniversitesi'nden Orhan Özçatalbaş Profesör hocamız ziraat, tarım açısından krizleri nasıl fırsata çevirebiliriz bu dönemde onu anlatacak. Vakti olan herkesi beklerim. Katılan herkese çok teşekkürler. Hoşça kalın. Mutlu akşamlar diliyorum.
Sağ olun hocam. İyi akşamlar bütün herkese.
İyi akşamlar.